C H P İl Başkanı Zekeriya Tozan kendi kullandığı otomobille evine giderken iddiaya göre başka bir otomobil, otomobil tarafından önü kesildi.
Tamam bırak. Ajan seni, vatan hainisin sen, vatan haini, vatan. Ajansın sen, vatan hainisin.
Araçtan inen Cengiz D ve Cemal Ü, sen vatan hainisin diyerek Zekeriya Tozan'a saldırdı. Tozan aldığı darbelerle yere düşerken iki kişi otomobile binerek kaçtı. Tozan'ın polise haber vermesi üzerine Cengiz D ve Cemal Ü kısa süre sonra yakalandı.
Tamam bırak. Ajan seni, vatan hainisin sen, vatan haini, vatan.
Gözaltına alınan şüpheliler ilk ifadelerinde yol verme meselesi yüzünden aralarında tartışma çıktığını, bunun sonucunda Tozan'ı dövdüklerini ileri sürdü.
Ajansın sen, vatan hainisin.
Polis merkezine giderek şikayetçi olan İl Başkanı Zekeriya Tozansa saldırının siyasi olduğunu söyleyerek basit bir kaza süsü verdiler. Ne oluyor dediğimde sen vatan hainisin dediler ve saldırdılar.
Tamam bırak.
Bu siyasi bir saldırıdır dedi.
Ajan seni, vatan hainisin sen, vatan haini, vatan. Ajansın sen, vatan hainisin.
Olayla ilgili soruşturma başlatılırken Osmanlı Torunları Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği Başkanı İsa Üçüncü dayak anına ilişkin cep telefonuyla çekilen videoyu sosyal paylaşım sitesi Facebook hesabından paylaştı. Video ile birlikte Düzce'de hain, ajan, vatana ihanet eden C H P İl Başkanı'nı istemiyoruz.
Tamam bırak. Ajan seni, vatan hainisin sen, vatan haini, vatan.
Varsa vatan hainleri sıraya girsinler.
Ajansın sen, vatan hainisin.
Bir gün birinizi, bir gün hepinizi notu dikkat çekti.